Pankreasın asiner hücreleri tarafından üretilen pankreas öz suyu 12 parmak bağırsağına Wirsung kanalıyla dökülür. Diğerleriyle bilgisi yoktur. Cevap A seçeneğidir. Karaciğer yağda çözünen adek vitaminlerini depolar fakat suda çözünen vitaminleri depolamaz. Bu yüzden cevap B seçeneğidir. Wirsung kanalında pankreastan gelen enzimler bulunur. İnce bağırsağın içerisinde kendi salgıladığı enzimler bulunur ki 12 parmak bağırsağı da ince bağırsağın bir parçası olduğu için onda da bulunur. Midenin içinde de kendisinin üretmiş olduğu kimyasal sindirim yapan enzimler bulunur. Fakat koledok kanaldan 12 parmak bağırsağına safra sıvısı gelir ve içerisinde sindirim enzimi bulunmaz. Bu yüzden cevap C seçeneğidir. Pankreasın üretmiş olduğu insülin ve glikagon hormonları kana verilir. Fakat tripsinojen, lipaz ve amilaz enzimi 12 parmak bağırsağına döküldüğü için orada arkadaşlar sindirim için işlev yapar. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Safra bağırsaktaki mikroorganizmaları öldürecek antiseptik bir özelliğe sahiptir. Mideden gelen asitleri içermiş olduğu bikarbonat iyonu ile nötrleştirir. Adek vitaminlerin emilimini kolaylaştırır. Fakat yağları yağ asidi ve gliserole dönüştürecek kimyasal enzim taşımadığından dolayı kimyasal sindirim enzimi, cevap D seçeneğidir. Pankreas öz suyunu taşıyan Wirsung kanalı tıkanırsa arkadaşlar bu besinlerin hepsinin sindirimi aksar. Çünkü yağlar için lipaz, nişasta için amilaz, polipeptitler için tripsin ve kimotripsin içerir. Tabii ki onların pasif hali kimotripsinojen ve tripsinojen içerir. Dolayısıyla bu kanal tıkanır da ilgili enzimler 12 parmak bağırsağına dökülmezse bunların hepsinin sindirimi aksar. Bu yüzden cevap E seçeneğidir. Karaciğer verilenlerden hangisini sentezlemez? Safrayı sentezler, amonya üreye çevirir. A vitamini arkadaşlar provitamin A'dan dönüştürür. Glikozun fazlasını glikojen olarak depolar fakat hiçbir sindirim enzimi üretmediği için cevap C seçeneğidir. Pankreas öz suyunun içerisindeki enzimler için hangisi ortaktır? Bu öz suyu bazik olduğu için arkadaşlar ortamları baziktir. Fakat aynı ürünleri oluşturmazlar. Aynı kimyasal bağlar etki etmezler. Çünkü peptitleri yıkan proteinleri etki eden enzim de var. Glikozit bağlarını etki eden enzim de vardır. Ester bağlarını etki eden enzim de vardır. Asidik ortamda etkili değillerdir. Çünkü döküldükleri ortam olan ince bağırsakta baziktir. Dolayısıyla ortak olan sadece 2 olduğu için cevap A seçeneğidir. Sindirim kanalının bazı bölümleri verilmiş. Bununla ilgili verilenlerden hangisi söylenemez? Burada 1 karaciğeri, 4 safra kesesini, 5 koledok kanalını, 2 mideyi, 3 pankreası, 4 ise onun Wirsung kanalını göstermektedir.
1 numaranın üretmiş olduğu safra 5 numara ile görev yerine akıtılır. Evet, safra karaciğerde üretilir. Koledok kanalıyla 12 parmak bağırsağına akıtılır. Bu doğru. 2 numaralı bölge besinlerin geçici olarak depolandığı midedir. 3 numaralı yapı yani pankreas karbonhidrat, protein ve yağların sindirimi için enzim üretir. Hepsi içinde vardır öz suyunda enzimler. 1 numaralı bölgenin ürettiği safranın fazlası 6 numaralı yapıda depolanır ki orası safra kesesidir. Bu da doğru. Fakat 3 numaralı yapı salgıladığı hormonları 4 numaralı kanala vermez. Hormonlar kana verildiği için cevap D seçeneğidir. Karaciğer ile ilgili verilen görsel için hangisi söylenemez? Gördüğünüz gibi amino asitler ve şekerler arkadaşlar kapı toplar damarıyla kan yoluyla karaciğere ulaşıyor. Karaciğerde sentezlenen amino asitlerden proteinler gördüğünüz gibi karaciğer toplar damarına veriliyor. Böbrekte üretilen üre karaciğere gelir diyor. Böbrekten arkadaşlar doğrudan karaciğere gelen bir üre molekülü yoktur. Aksine üretilen üre arkadaşlar böbreğe gönderilir şekilde gördüğünüz gibi. Karaciğerde glikoz moleküllerinden polisakkarit sentezlenebilir. Glikozun fazlası glikojene dönüştürülebilir. Karaciğer atar damarıyla gelen kandaki oksijen glikozun yıkımında arkadaşlar oksijenin solunumda tüketilebilir. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Tükrük sıvısı için verilen görevlerden hangisini gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Ağızdaki karbonhidratların kimyasal sindirimi için amilaz taşır. İçerdiği lizozim enzimi sayesinde bakterileri yok eder. Ağzın devamlı nemli kalmasını sağlar. Çünkü tükrüğün zaten %99'u sudur. İçerdiği mukusla da besinlerin kayganlaşmasını sağlar. Bunların hepsini yaptığı için cevap E seçeneğidir. Mide protein sentezini başlatır. Kalın bağırsak yağların sindirimini tamamlamaz. Yağların sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Yemek borusu besinleri peristaltik hareketle mideye iletirken ince bağırsak besin monomerlerin emilerek kana ve lenfe verilmesini sağlar. Ağızdaki dişle dille arkadaşlar ve çene kasları ile mekanik sindirim yapılır. Burada yanlış olan B'dir. Herhangi bir kimyasal sindirim söz konusu değildir kalın bağırsakta. Bu yüzden cevap B seçeneğidir.